Şu anda katlı kovanlarımızda kontrol yapıyoruz arkadaşlar. Ee, çerçeve gerekiyor mu gerekmiyor mu onun kontrolünü. Artı bir de kovanlarımızın birinde fazla mesela diyelim birbirlerine takviye yapıyoruz. Şu anda nektar akımı başlamış gibi bal gelmiş. Geliyor yani bundan sonra artık Allah nasip ederse sezonumuz bereketli hayırlı olsun diyelim. Şimdi şunu çekelim. Bunda ana yumurta var. Hala bu sezonda bile biz katta şey kullanmıyoruz. Ee, ana arı tuza, ana arı ızgarası. O yüzden ana üstte de çıkıp yumurtlayabiliyor. Bu da öyle yapmış. Şimdi bunun zaten şeyi bayağı var. Ben bu çerçeveyi alacağım. Daha durumu eksik olan bunun yerine bir çerçeve vereceğim. Katta durumu biraz daha zayıf olan arılara bunu takviye olarak vereceğim. Çerçevemizin yerine çerçeve verdik. Arıyı üzmeden silkeledik ve şimdi şu durumu biraz daha zayıf olan bir arımız var. Ona bunu ilave olarak vereceğim. Evet, bu arımız durumu biraz daha geçen gün hatta bunun videosunu çekmiştik. Ana arı verip de kat attığımız en son arı. Ben bu yumurtalı ve ballı çerçeveyi buna bırakacağım. Hatta diğer arılardan da varsa onlar da böyle küçük zayıf olan, biraz daha durumu zayıf olan arılara vermeye devam edeceğiz. Evet, bu şimdi tamam. Bunu kapatalım.
Hay maşallah. Bak bunda geç kalmışız mesela bir gün. Şunu çıkarıp göstereyim. Kamera gözüküyor mu görmüyor mu onu bilmiyorum. Bak. Her gün kontrol ettiğimiz durumda bile yetersiz kalabiliyoruz demek ki. Tekrar yandan e, petek yapmaya başlamış. Ben bu petekleri alıyorum. Bunların yerine çerçeve vereceğim. Bunu önce bir bırakalım yerine. Bunda da gene aynı. Bakacağım varsa bir tane yumurtalı böyle güzel çerçeve alıp diğer kovanımıza yine verebiliriz. Çünkü dengelersek daha iyi oluyor. Maşallah. Bu da kara kovan bir çerçevemiz. Bunu arı güzelce yapmış. Bir de mantıklı düşünmüş. Genelde erkek yumurta atıyorlar. Bu normal işçi yumurtası atmış. Demek ki anamız bundaki ana çok güzel. Evet. Bu çerçevemiz de yine aynı. Bunu da yine alacağım buradan. Diğer kovana ilave edeceğim. Evet. Bunu da kapatıyoruz. Yine az önceki kovana bunu bir daha vereceğim ben. Hem nüfusu dengeleyeceğiz burada. Hem de zayıf kovanlarımızın kalmasını önlemiş olacağız. Diğer kovanlara da ikinci katı atmak zorunda kalmayacağız. Zaten ikinci katı attığımızda da istediğimiz verimi alamıyoruz. Arı genelde tek katta daha güzel çalışıyor. Evet. Şimdi gelelim buna.
Maşallah bunun da durumu iyi. Bundan da bir bakacağım. Bir çerçeve varsa bundan da alacağım. Başka bir kovana da olabilir. Boş ana memeleri var da. Oğlan gidiyor diyeceğim. Sanmıyorum oğla gittiğini. Ana memelerin hepsi boş. Bunları neden yapmış? Evet, şuna da bir çerçeve vereyim. Ama bunun diğer çerçevelerin bir iki tanesine daha bakacağım. Daha geçen gün, iki gün önce kontrolünü yaptık. Oğula gider mi gitmez mi? Ama yoktu o gün bir şey. Bugün sanki. Gerçi ana memelerin içi boş ama neden böyle bir şey gerek duydu onu da bilmiyorum. Anası da iyi. Hepsi boş, çok şükür. Alt katı kontrol etmek gerekebilir mi acaba ya? Evet. Boş çerçeveyi bıraktım buna. Koyduk değil mi?
Hı.
Evet. Bunu da alıyorum. Kovanımızın ağzını da kapatalım. Bunu hemen şuna verelim. Bu tamam, bunun durumu iyi ya. Bunu da gene ben şuna vereceğim. Bunu en zayıf arımız bu bizim. En zayıf arımız bu. Evet. Şimdi sıra bunda mı? Evet arkadaşlar bak. Biz mesela dün bunun kontrolünü yaptık. Ee, demek ki tam yapamamışız. Yani biraz geç kalmışız. Bugün gelmeseydik arı boşuna çalışıyordu. Evet, bugün gelmeseydik arı boşuna çalışıyordu. Şunları ben alacağım. Bunun yerine fazla bir tane çerçevesi varsa onu alıp zayıf kovanlardan birine vereceğim. Gerekirse onu yapamazsam bile bir tane çerçeve atmam gerekiyor. Bir önce kontrolünü yapayım. Yumurtalı güzel bir ya da işte böyle fazla ballı olan bir çerçevemizi buradan kaldırıp diğer kovanlara takviye verelim ki oranın yumurtadan dolayı oranın nüfusu da artsın. Oo, bu da çok hırçın bir şey. Körük de bayağı işe yarıyor. Duman işi. Oh. Bu yanlış bir hareket. Hay mübarek. Sezon iyi gidiyor galiba. Çünkü hala bugün yumurta atmış. Ne düşündüğü var mübareğin onu da bilmiyorum.
Evet. Bundan öyle alıp koyabileceğimiz bir çerçeve şu an yok. Bu nasıl bir şey? Bu da kara kovan hep erkek. O zaman biz şöyle yapalım. Şu araya atalım bir tane. Bu çerçeveler geçen seneden kalan çerçevelerimiz bizim. Bunları muhafaza ediyoruz. Gerekli güzel ortamlarda bu sene kullanıyoruz. Bir çerçevemizin bize maliyeti, yani bu sene bu çerçeveler olmasa e, bayağı bir sıkıntılı olur. Niye? Arı petek kapatırken yani en az bir petek için bir buçuk iki kilogram bal tüketiyoruz. Bir de zaman kaybı oluyor mesela, diyelim bir iki gün zaman kaybı oluyor. O arada bal getirdiğini düşündüğün zaman bizim için çok faydalı. Buna bakmış mıydık? Bunun da durumu iyi. Ama petek istiyor mu onu bilmiyorum. Şu an yok. Petek istemiyor. Petek istemiyor. Bunda da bunda var mı yumurta acaba? Bunu da açtık ama yumurta var. Bal koymuş. Bak, günlük yumurta var. Aslında bu sezon daha bal, bala dönmesi lazım şu anda. Demek ki sezondan beklentisi var. Arılar bizden daha iyi biliyor bu işleri. Bu da bala dönmüş burada da. Bu çerçevede tamamen bala dönmüş. Bakınız. Alt taraflarda bal var.
İyi. Güzel. Bunda bizim fazlamız yok. Evet. Durumlar sanki azalmış mı? Nüfus az mı? Oğul mu verdi? Ne yaptı yoksa? Her kovanımızda en fazla iki tane kara kovan koyduk. Bakalım nasıl olacak. Buna da yumurta, günlük yumurta koymuş. Çıkacak türde yumurtamız da yok. Maşallah. Erkek yumurtamız var. Ama erkek yumurtanın olması da yani sezonun iyi olduğunu ben öyle düşünüyorum. Çünkü bal gelmezse erkeği barındırmazlar. Erkek arıları öldürüyorlar bal kesildiği zaman. Evet.
Burada taş koymuşuz buna. Bunun herhalde durumu bakayım. Evet. Maşallah. Buna dikkat etmemiz gerektiğini düşündüğümüz için aklımızda kalsın, kalmaz veya o yüzden taşı koymuşum ben. Durumu iyi, çok güzel. Hatta onuncu çerçeveyi atabiliriz. Eğer yumurtalı çerçevem varsa alayım da diğer arılara takviye yapayım. Bu bala dönmüş mübarek. Evet, bala dönmüş. Buna hiçbir şey yapacağım yok. Yanına bir çerçeve daha atacağım. Görmek ister misin? Bak, bal doldurmuş, sırlamaya başlıyor üst tarafta. Bu tarafta böyle. Sezonumuz bereketli olacak. Allah'ın izniyle. Şimdi şu kara kovana da bakayım bir. Bunun durumuna. Ha. Bunu da yeni kabartmış. Ama daha buna bal koymamış. Buna ben yarın ya da öbür gün bir çerçeve daha atacağım. Şu an gerek duymadım çünkü kara kovanın içi boş duruyor. Gene de iyi. Bereketli olsun.